Kaza yapmış olmam araba kullanamayacağım anlamına gelmiyor. Ehliyet sınavıma hazırlanıyoruz. Hiç heyecanlı değilim. İnşallah. Bu benim ikinci dosyam kızlar. Hatta ikinci sınavım. Benim bir dosya kapatma maceram var. Bir de arabanın koltuğuna ilk oturduğum derste nasıl kaza yaptığımın anısı var. Kaza yapmış olmam araba kullanamayacağım anlamına gelmiyor. İnşallah bugün o güzel haberi alacağız ve sizinle paylaşacağım. Aslında ben çok iyi araba kullanıyorum. Yani araba kullanmakla ilgili bir problem yok. Benim sınavlarla alakalı bir problemim var. Araba kullandırsalar ve bana ehliyetimi verseler sıfır sıkıntı. Beni sınava almasınlar. Yüzüme bol bol allık sürüyorum ki böyle kızarık kızarık görünürsem belki bana acırlar. Derler ki bu kız çok heyecanlı, biz bunu geçirelim. Dün akşamdan beri ne ritüeller, ne olumlamalar, aklıma ne geldiyse her şeyi yaptım. Bir önceki kalışında da neyden kaldın abla diyecek olursanız neymiş efendim, arabayı stop ettirmişim. Yani hata insanlar için değil mi arkadaşlar? Hepimiz hata yapabiliriz sonuçta. Bugün birlikte o sınava gideceğiz ve bütün kızlar adına kazanacağım. Hazırlandım. Eğer sen de hazırsan benimle birlikte sınava geliyorsun aşkım.
Başıma geleceklerden habersiz tatlı tatlı sınav alanına geldim ama özür dilerim, yine kaldım kızlar.